Kıymetli Gökbörülü, Türkiye'nin dört bir yanından gelerek devletimizin bekası ve milletimizin refahı için çalışmayı kendine düstur edinen bu aile, 3 koca yılını eteklerinde asırlar taşıyarak geride bıraktı. 3 yıl önce vatan üzerine saatler süren fikirsel mesailerle tohumlarını attığımız bu ailede olmaktan, hep birlikte sahaya inerek devletimizin destansı tarihinde bir virgül olabilme misyonunu üstlenmekten kıvanç duyuyor, bu derdi bizimle paylaşıp bereketlendiren ve kıymetlendiren sizlere şükranlarımı sunuyorum. Bu 3 yıl süresince nice acılara, zorluklara, sevinçlere, mutluluklara şahit olup vazifeyi terk etmeyerek bilakis içimizde kardeşliği çoğaltarak bu çatıyı ayakta tutma başarısını gösterebildik. Rabbim bizlere kardeşçe nice başarılara, zaferlere, fetihlere, kurtuluşlara ve vuslatlara ulaşabilmeyi nasip eylesin. İyi ki varsın, varlığın daim olsun Gökbörü.